Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok e, sevdiğiniz ve özellikle bana çok benzettiğiniz bir konuğumuzla sizlerle, Zegabon bizlerle. Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk, selamlar.
E, bir ve bir atıyoruz. E, bir ve bir atacağız. Hasan kardeşim de şu anda ekran paylaşımından bizi izliyor Discord'dan. Kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Hop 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 hop, uyutma beni. Heh. Arkadaşlar bu arada bu video özel bir çekiliş de düzenliyoruz. üç adet dört yüz R P veriyor olacağız. Ee, katılım şartları çok basit. Videoyu beğenmek, yoruma T R Sihirdar isminizi yazmak, Aram Bro YouTube kanalına abone olmanız e, yeterli olacaktır. Ve aynı şekilde şu anda Zegabon'dan gelen dostlar da Zegabon'dan geldik diye yorumlarda belirtirse çok çok sevinirim. Hepiniz hoş geldiniz.
Aynen öyle.
<laughs> Aman aman uyudum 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 uyudum.
Oo, uyuttu. Bir uyuttu. Oo.
Üf.
Hasar, o hasar ne abi?
<laughs>
Nereden aldın sen o hasarı?
Abi o ne?
Sen rünlerime bakmadın mı hiç?
Abi Abi o ne?
Vallahi çok kötü. Oo.
Kayıp cilt var bir de.
Kara hasat.
Kanka ben bayağı korkuyorum şu an ya.
Kanka senin ruh, ruhunu ha- hasat edecek ha.
Karasatını almadım orada bir daha, haberin olsun.
Kanka o neydi?
Dikkat et sen.
Ama şimdi beni düzenli izleyenler bilir Zegabon Zoe'sini.
Sen Erden senin dojlaman lazım ya.
Evet kanka. Evet evet. Ama dokunamadım şu zamana kadar. İnanılmaz.
<laughs>
Evet Hasan kardeşim de ekstra olarak sunuculuk yapmak. Abi hayır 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 uyumak istemiyorum.
Evet denedi ve yemedi. Güzel.
Hayır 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 uyumak istemiyorum hayır. Uykum yok benim <laughs> falan diyor böyle espri yapacağım.
Hmm.
Oraya gitti yalnız Poro'ya.
<laughs> Aga be.
Bir daha deniyor. Güzel.
Abi çok vuruyor ama ya.
Yalnız şöyle senin biraz daha yakına girmen lazım Erden.
Sen de vur.
Kanka gireyim de korkuyorum ya.
Uzaktan biraz sıkıntıya girersin diye düşünüyorum ama.
Tek yiyeceğim ha. Üf.
Güzel. Oo yine attı ama bak yine denedi. <laughs> Zor gibi.
Ah be.
Evet.
Abi çok
Evet, birazcık.
çok belliydi de. Çok belliydi de.
Birazcık.
<laughs>
Neyse.
Abi Zoe'yi de almazsın Allah rızası için. O ne biçim çar ya. Allah Allah.
Ama bir v bir'lerde bir v bir'lerde adam O T P ya Zoe'yle.
Niye? Yani lütfen. Hadi çıkıyorum.
Öyle bir şey var şimdi.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar ikinci maçta görüşmek üzere diyelim, bir sıfır. Evet arkadaşlar ikinci maçtan selamlar. Şu anda Hasan kardeşim oynuyor. Ee, şu anda Zegabon Reis Nar aldı. Hasan kardeşim LeBlanc oynuyor şu anda. Ee, ben de izleyici ve sunucu.
Bir tık dayak yedik.
Bir tık dayak yediler, evet öyle. Karşılıklı bir hasar takısı ama Hasan kardeşim öncü çıktı şu anda.
Deniyoruz bakalım.
Haydi. Ama işte
Aman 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 aman.
Hasan. Hasan. Hasan.
Kötü oldu bu ya.
Hasan. Aha.
Aa, o aldı ama. İlk o aldı.
Devam ki.
<laughs> Çok çok kısa sürdü ya. Niye böyle oldu? Ama o
Aga bu.
Devam.
E'yi tuttursaydı biraz şansım artardı.
Aga adam.
Minyona gitti o.
Ee, adam ikimizi birbirimize katacak büyük ihtimalle <laughs> zaten öyle görünüyor.
Yok be oğlum.
<laughs> Hasan.
Evet bayağı.
Hasan gel iki ve bir ya. Vallahi biz ikimiz bir olalım. Hadi.
Tamam hadi hadi şu an öyle yapalım.
Hadi. Tamam abi. Üçüncü...
Şu an şimdi bu oyunda mı?
Evet.
Şu an
Evet abi zaten yoksa kaybedeceğiz.
Evet.
Üçüncü maçta iki ve bir görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, üçüncü maça geçtik.
Evet evet arkadaşlar üçüncü bu arada selamlar.
Üçüncü maç.
İlk iki maç e...
Moto...
Biraz hızlı bittiği için. Sonra saklamıştık aslında bu iki v biri ama dedik bari şimdi yapalım.
Evet biraz, biraz hazırız. Ha bu değil.
Hasan gece, gece lambasını sopa diye almış gelmiş, şuraya bak ya. <laughs> Jackson sopası.
Ha, gece lambası bu ya.
Evet. Şşş, bir dakika.
Etrafı aydınlatacağım şimdi.
Uf, of.
Oo, güzel.
Niye değdik şimdi? Çok saçma.
<laughs> Neden değil?
Ha? Hadi.
Olmaz.
Ah be.
Güzel hareket.
<laughs> Aga.
Agresifiz ha? Agresifiz ha?
Kral hareket.
Tek başıma olsam asla böyle yapamam ama.
<laughs> Tek başına şu an cesaret hapı yuttun değil mi? İki kişiyiz diye.
Tabii. Baba gelirsen.
Ama o, o sizin olsun ya, tamam.
<laughs> Şey
Ucundan
Haksızlık değil mi ya biraz?
şey değil mi kanka, evine hırsız girmiş de. Yeter ki canıma zarar vermeyin değil mi?
yapabileceğim bir şey yok yani şu an, karşılık veremem size.
Hasan.
Kerem deniyor ya Q'ları ama.
Şurayı kapatsam. Oradan gelemese. Şuradan vursam. Ah be.
Kule altı bence hata yapmamızı bekliyor şu an. Değil mi?
Hoho, gerçekten mi?
<laughs> Bak.
İşe bak ya.
Ya.
<laughs> İşe bak.
Nasıl anlıyor ama görüyor musun?
Yok biliyor bak. <laughs> Biliyor bak.
<laughs> Kanka Melsiz.
Kaya falan fırlatacak.
Aha bir dakika şimdi. Bir dakika. İyi dojluyor ha vallahi helal olsun.
Yok oğlum, daha ilk dojum.
Hü!
Vah.
Aa.
Bu biraz üzdü.
Hadi.
Oo güzel. Güzel dodge.
Aga sen hiç, hiç bir yere kaçmaz mısın ya? En direkt koşuyor adam. Hop şş, hop.
Tamam, o da senin olsun. Al al.
Hop şş.
Al al reis al.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Karşılık verme şansım yok yani.
Güzel.
Vallahi helali var ya. Helali var, iyi oynuyor.
Hadi bakalım deneyeceğim.
Arkadaşlar bu bizim kanal için, çünkü diğer V S'lerde büyük ihtimalle kaybedeceğiz yine tek tek olacağı için.
<laughs> Yok oğlum.
Bu Aram Bro için.
Ama bu kadar zonlamayın ya.
Evet çok zonluyoruz. Biraz rahat bırakalım
Kanka.
Zonlayın. Bana ne, istediğiniz gibi oynayın da.
adam gel. <laughs>
Kanka.
Gelmem yani öyle yaparsan. <laughs> Bu sefer bende de heyecan var biraz bu arada.
Hasan
Ye onu. Aa.
Hasan. Hasan Hasan. Aa.
Hop ince dodge.
Nerede?
Bir tut ya.
Ne?
Yok abi ben darlayacağım ya, dur dur.
<laughs> Bak.
Niye darlıyorsun ha?
<laughs> Abi bilendim abi, o kadar Zoe ile öyle tokatlamak falan. Canım yandı benim ya. Aha Hasan.
Oraya girilir mi? Bilmem. Girilir mi?
Ama dönüşemedim.
Evet dönüşemeden vurdu.
O kitle kon... Duvara atsaydım ikinizi birden ulti flash yapacaktım, en az biriniz ölürdü.
E işte ya.
Ah, çok sinir oldum şu an.
Evet evet çok çok yakındı, çok yakındı fark ettim.
Shit. Kanka.
Kendime tilt oldum. Neyse, tebrikler. Bir. iki bir.
Dostlarım.
Hadi bakalım.
Sizin için kazandım. Sizin için bundan sonra kazanamayacağız çünkü. <laughs>
Ah be oğlum, alırdım vallahi alırdım ya. Yani şu an çok sinirliyim bu arada, söyleyeyim yani.
<laughs> Belli oluyor.
Ya oğlum oyuncu benden çıkacak. Arkadaşlar dördüncü maçta görüşmek üzere. <laughs>
Hadi.
Evet arkadaşlar bu arada şu anda direkt videoya girip de şu aldığını göstermek istiyorum size. Benim aldım ve onun aldı.
<laughs>
Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ben böyle ne kadar tatlı. Aha sersem bir... Aha.
Konuşurken vuruyor ya.
<laughs> Her türlü.
Aga niye böyle şeyler yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Pazara gitti.
İğrenç rezalet ya.
Bari ya.
Vallahi rezalet.
Evet, eğlenceli bir çar ya.
Neyse artık.
Ay meteor girmemen güzel.
Karasat kötü oldu ya. Ben bilerek böyle o...
Karasat senin neyine oğlum?
Ben oyunu uzatırım falan diye düşündüm böyle, hani hasarım burst'e direkt teklerim. Bir şey alırsın hani narmar.
Ha.
Öyle bir şey düşündüm, olmadı ama işte. Gel gelelim ki patates tarlası. Geçen oyun yaptığımı sen bize yapıyorsun. Şu... Abi.
Aha.
İkinci şurikeni yesem yarı, yarıcan patlar.
İkincisi neyseydi? Evet.
Kaç. Ma.
Ah.
Yeter da. Heh. Abi o nasıl bir dodge?
Oo çok yakın.
Abi adam çok güzel dodge diyor ya. Aha.
Ee?
Abi bir şey yapamıyorum ki. Biz böyle seneye kadar V S atarız herhalde. Aha. Şuriken. Yok abi.
Benim Q'lar da iyi vuruyormuş ha, onu fark ettim.
Ne senesi?
Arabayı kaçırdım ya. Arabayı kaçırmayayım diye.
Oha ne?
<laughs>
Çok saçmaydı o bu arada.
Aha. Korkuyorum dedi geldi. Flash Erdem. Oo alamazsın ki ama öyle. Flash kuleye doğru atsaydın.
Yok aga olmaz ki ama.
<laughs> Abi easy ya.
Ama kanka çar yani hak çar çok güçlü aga yani hani.
Yani size de. Evet, üç bir yendik arkadaşlar. Ee, bir tane de eğlence maçı atalım. Yine ikiniz gelin. Öyle yapalım bence.
Öyle yapalım öyle yapalım.
Öyle yapalım. <laughs> İtemler.
<laughs> Ya ayıp.
<laughs>
Hasan itemlara baksana.
Aldın. <laughs> Yani.
Dikenli yelek mi?
Kendi yelek.
Oğlum bu kadar korkmayın lan. Yasuo aldım. Yasuo o kadar şey değil. Evet kafama geldi, eyvallah.
Güzel attım. Güzel attım ama. Kanka. Kanka. Gel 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 bir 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 gel gel gel. Gel gel.
Ya ama ne yapayım yani? Oğlum niye bu kadar agresif oynuyorsunuz ki?
Buna bir şey yapamaz ki.
<laughs> Ne dedim abi? Trash'imden korkun ama.
Neden bu kadar agresif oynuyorsunuz ki? Hadi bir daha ya. Devam devam. Bir, bir daha.
Devam aga. Devam devam devam. <laughs> Aga yok o şey değil. <laughs> Maksat bir tık seni tilt edelim diye uğraştık da. <laughs>
Ha, tilt olurum olmasına da.
Ne yapayım? Oh. Aha. Güzel.
Güzel iş ha.
Güzel. Hop.
Adam oy- adam oynuyor bu arada.
W. Vay yedi level kap.
<laughs> Eski
Bende de var.
<laughs> Eski O T P'lerden.
eski Yasuo mainlerden kim kaldı?
Geçen bir sekiz yüz K geldi. Ee, sekiz yüz K değildi sanki ya, öyle bir şeydi yani.
Ee ben karlı çıktım.
<laughs> Evet.
Hakikaten ha. Şunu almasın.
Kalkan almadım. W'ne kurban.
İyi. Geleceğim mi?
Hangisi değmedi? Q değmedi değil mi? Aynen.
Geleceğim mi? Atayım mı derisini yüz? İstiyor mu? <laughs>
At, at.
Selamun aleyküm.
Atayım mı? L C S direkt.
Neden?
Ah be, tam tersi. <laughs>
Ördek efektini <laughs> senin vermem peki.
Aga.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Ah. Minyona E.
Daha da vurmayacağım. Level altı. Ne haber?
<laughs> Canım gitti. Lan niye ulti bastın?
<laughs> Çok güzel duruyor ya. Ben seviyorum bunun duruşunu. <laughs>
Neyin? Ultinin mi?
Ha güzel duruyor kanka.
<laughs>
Temiz duruyor ulti ya.
Bana.
Kanka adam da haklı şimdi.
Şey.
Ben şimdi bak O T P çekmişim burada. Üzerine dikenleyerek adam vuramıyor zaten. Adam kayn alsa aynı şeyi yaşayacaktık yani zaten. Motor etki.
Kayn değil de yine Zoe veya Gnar alsaydım.
Yani aynen öyle.
Yasuo, Yasuo eğlencesini aldım ama ben siz Zed, Yasuo falan alırsınız diye düşündüm.
Biz şu an şey günah çıkarıyoruz Zegabon'dan. <laughs>
<laughs> Biraz öyle oldu.
Aynen. Bak bak nerede duruyor.
Tireşi.
Bak bak L B'ye bak.
<laughs>
Ya oğlum.
<laughs> Kara bela gibiyiz ama.
Çok kanserledik ama valla.
Sinirlerim bozuldu.
<laughs> Risk midir orası diye. Ama.
Aha.
Senin kutularda biraz sıkıntı var ya şu an.
Hadi be.
Bak ağır yara geliyor üstüme, can çalamıyorum. Yenilmez mantığı kalmadı.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum.
Öldüm ben.
Tamam sen gelmeyeceksin artık.
Aha.
Ulti atsaydın.
Güzel. Kalkanı aldıysam okey.
Üf, Hasan'a bak. <laughs> Lanet.
Selam. Oo.
Aha. Hasan Hasan Hasan.
Aa ben bittim şu an.
Hasan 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 Hasan.
Ben şu an öldüm. Ölmedim. Güzel.
Ya
<laughs> Bir de bir dakika beraber bir dakika Hasan geri çekilsene, ben de bir ve bir atmasını istiyorum ben.
W yarım saniyeydi. Oğlum e, tamam hadi gel.
Oy. Adam direkt girdi bu arada.
Oğlum o ne lan?
<laughs>
Hadi.
Aa niye orada bir dondunuz öyle?
Öyle bir...
Statik aldım, savaşçı çizgisi aldım bu arada.
Ya o. <laughs> Arkadaşlar çekiliş için geçerli şartları tekrardan paylaşayım. üç tane dört yüz R P vermiş olacağız. Videoyu beğenmeniz, Aram Bro YouTube kanalına abone olmanız, e, videonun altına yoruma T R Sihirdar isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Zegabon'la videomuz olsun istiyorsanız da de, tekrardan gelmesini isterseniz kendisini bulmak bayağı zor çünkü. <laughs> Yorumlara abanın ki o da görsün, tekrardan çağırdığımızda gelmiş olur kendisi. Çok teşekkür ederiz katıldığın için dostum.
Eline sağlık, emeğine sağlık.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben, ben de teşekkür ederim.
Esenliklerle kalın. Yorumlarda Zegabon'dan geldik diye bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.